<laughs> Öyleyse. Birisi Müslüman olmak istemişti. Anlattılar ona kelime-i şehadet, Müslümanlık. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Tamam dediğimiz Olduk mu dedi. Oldun dediler. İnandın şunlara. inandım da. İnanmak bedava nasıl olacak. Peki sizden dediler ki ama sen sünnet olacaksın falan. O nasıl dedi iş ya? E şöyle iş böyle iş işte. Falan. O, lazım mı dediler. Lazım dediler. Hadi bir de sünnet oldu falan. O da biraz ağrılı sancılı geçti ondan sonra bu da zannetti ki tamam tescilli Müslüman olduk dedi yani. Bu sefer dedi ki namaz var. E nasıl hemen dur yok abdest var. Kusül var, taharet var. Ana o bozuldu bu düzeldi. Oruç var. Hac nereye gideceğiz ya? Zekat paraya tealluk ediyor. Bu zannetti bedava. Dedi ki ben dedi çıkmak istiyorum dedi. <laughs> dedi ki Dediler ki bana bak çakın çıkamazsın ha. Niye dediler? Mürtet olursun dedi. Mürtet ne demek? Dinini değiştiren demek. Ne olayım dedi. Dedi membetlele dine ufak tülü. Hadis var dinini değiştireni öldürün. Bu sefer kellen gider dedi. <laughs> Adam bu sefer. Yahu dedi bu nasıl din kardeşim dedi ya. Girerken aşağıyı kesiyorlar dedi. Çıkarken yukarıyı kesiyorlar dedi. Hiç anlamadık dedi ya. Onun için Kavurlar korkar bu işlerden yani.